Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'nden merhabalar sevgili silah severler, avcı dostlar. Şimdi sizler için 3 aynı model renk farklarıyla beraber hemen kısaca birinin sökülüp takılmasını ve özelliklerini sizler için göstereceğim. Bunlar yeni yapılan Impala Plus modelleri. Impala Plus Cantilever namluya geçti diğer firmalarla beraber. Cantilever namluları, cantilever namlu normalde namlunun belli bir bölümünden sonuna kadar fişek patlayıp tek kurşun içerisinde hareket ettikten sonra ya, namlu iç çapı boydan boya aynı genişlikte olan tüfeklere denir, namlulara denir. Aynı zamanda da üzerlerinde kuyruk şeklinde kaynatılmış dürbün ve red dot takmak için yatak olan modellere cantilever denir. Bunlar suluk modellerin şu şekilde olursa suluk, burasıyla beraber şu şekilde olursa cantilever. Suluk modellerin üzerine bir şey kaynatılarak, şu kuyruk parçası daha doğrusu Picatinny kaynatılarak yapılmış haline denir. Şimdi bu namlumuzun iç çapı, bu cantilever modellerin Impala Plus'ta iç çapı 18.50 mm. Yani 18.50 diye geçen bir iç çapına sahip. Şimdi tüfeklerimizin modelleri hepsi aynı. Şimdi şu modelimiz önden ve yandan görünüşlerini size şöyle göstereyim, diğer yandan. Şöyle üstünden. Şöyle de önden. Bu tüfeklerimiz bu karbon diye geçen modeli. Impala Plus Karbon. Şu model Impala Plus Nero S. Nero S'in farkı şu gövdede şöyle siyah bir ikinciye parlak bir yapının hareket ediyor olması. Yine siyah mat eloksal kaplı bir boyaya sahip. Dipçikleri kompozit veyahut da plastikte diyebiliriz. Yine üzerinde red dot atmak için floresanlı yeşil, gez ve kırmızı floresanlı arpacık mevcut. Bunlar Truglo'nun malzemesini kullanıyor. Yine şu da bunun aynısı Cerakote kaplısı. Bu Highlander diye geçer. Bu normal Impala Plus, diğeri Nero S'ti. Bu Highlander diye geçer. Gövdesi ve namlusunun dış kaplaması Cerakote, toprak Cerakote veya da V05 Cerakote diye de geçer. Toprak Cerakote, dipçik ve el kundağının kısmı da yılan derisi şeklinde Kryptex diye bilinen modelden kaplanmış. Şu üzerindeki dürbün ve red dot takıldığında bize yanağımıza destek versin diye yanaklık olarak takılmış bir model. Şimdi hemen özelliklerinden bahsedeyim. Namlu iç çapları 18.50, gövdeleri 7075 T6 sertleştirilmiş alüminyum, dipçik ve el kundakları plastik. Sadece kaplamalar farklı birbirinden. Şimdi ölçülerini ölçeceğiz. Tüfeğin namlu boyu 61 santim. Aslında İtalyanların yaptığı testte en uygun namlu 61. Tüfeğin toplam boyu 114,5.
Tetik çekme mesafesi de 36,5 santim. Şu anda tam bir dünya standartına göre yapılmış ölçülere sahip. Şimdi hemen sizler için birini ya da üçünü de ayrı ayrı tartayım bir dakika. Net olsun. Evet. Yaklaşalım buraya. Highlander 3 kilo 303 gram. Onu alıyorum. Şimdi Nero S'e bakıyorum. Nero S 3 kilo 893 kilo 294 gram. Evet, bunu da aldım. Şimdi bir de diğer modelimize bakıyorum. 3 kilo 315 gram. Hemen hemen aynı gramajlara sahip. O da kaplamaların ağırlığıyla alakalı bir durum. Evet, şimdi sizler için bunu hemen çok kısa söküp takmayı göstereceğim. Bu sökmesi en kolay tüfeklerden birisi. Bunun da sebebi şu şekilde söküyorum önce. Bunlar kinetik sistem tüfekler. Bunların namluları Browning namlusu şeklinde. Şöyle göstereyim girişini. Evet. Namluları da şu şekilde. Şunu ister önce ister sonra takabiliriz. Önemli değil. Bu kadar az bir parçaya sahip. Sökerken, mekanizmasını sökerken de şu şekilde bir daha göstereyim. Hafif geriye bastırıp şöyle on off diye yazıyor. On bölümüne getirip çektiğimizde çıkar. Çıkmazsa horoza takılıyordur. Az aşağıya doğru kuyruğunu indirirsek horozun çıkar. Şu şekilde çıkar. Mekanizması arkadan sert sacdan, çelik sacdan bükülmüş. Dünyada tek 6 mekanizmadan kilitleme kafasına sahip. Yani namluya şöyle 6 noktadan girerek kilitleme yapıyor. Şu şekilde. Şöyle kilitlemeyi 6 noktadan yapıyor. Bu tüfeğin özelliği bu. Şimdi geri takarken de yine şu iki parçayı çıkardığımızda şu parça da çıkar. Bu da alüminyum gibi bir şey. Gövdesi T6 sertleştirilmiş 7075 alüminyum. Bunu hafif geriye doğru yaparak şuradan yerine oturtup şunu yapıp yine 10 bölümüne ters getirirsek şöyle yerine takıp sağa doğru çevirdiğimiz zaman yerine gelmiş demektir. Takması da en kolay tüfeklerden birisi. Şimdi şu şekilde hemen yerine takıp şu şekilde oturtabiliyoruz bunu. Mekanizmayı biraz geride tutmazsanız ileriye doğru gitebilir. Şöyle geride tutup şunu önden geriye doğru şöyle taktığımız zaman sıkıntı yok demektir. Şunu da şu şekilde Evet. Impala Plus modellerinin cantilever olanlar bunlar. Domuz avcılar için özel üretilmiş tüfekler. Tüfeklerimizle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan Naçalar Av Bayisi'nden saygılar, sevgiler.